Geliyoruz. Merhaba efendim.
Merhaba.
Bugünkü oyuncumuz burada Murat Bey. Cem Bey gelin bizi çeker misiniz? Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ben Murat TOPRAK.
Evet.
Sizinle daha önce bir sette tanışmıştık.
Evet.
Bizi kandırarak videoya almıştınız.
Evet.
Ve bugün internetlerde gördük kendimizi.
Göreceksiniz bir dakika efendim.
Şikayet etmeye geldik. <laughs>
Evet sevgili izleyiciler, ben yine Abdullah Kızılay. Bugün 5 Haziran 2013, her gün, yani her gün olmasa da birkaç günde bir biz kozmetikbank olarak günlük çekimler yapıyoruz. Ne için çekim yapıyoruz? Bunu belirtelim. Daha önce tanıtım yaptık zaten, anatürel tüy dökücü yaz ayıdır. Yoğun olarak bunu biz size tanıttık zaten. Yıllarca piyasada olan bir ürün anatürel tüy dökücü. Ayrıca tüy yok edicinin çok özel çekimlerini yaptık. Özellikle benim efendim yanak bölgesinde tüy burada az, burada çok. Şu anda görüldüğü gibi yine fark var. Yani geç biz yine ikisini alsak bile yine burada biraz az olduğu yine belli. Sonuçta bu da yani bir aydan fazla da tüy alınmamış mesela en azından. Şimdi biz günlük çekimlerle bir nevi ürünlerimizin hani efendim kalitesini, etkisini bir nevi size kanıtlamaya çalıştık. Ayrıca en önemlisi benim önem verdiğim dünyanın en etkili sivilce kremi Lamos kremi sizlere hep tanıttık. Birçok görüntülerle, o arkadaki fotoğrafı arkadaşın günlük çekimleriyle birçok görüntülerle. Şu anda artık önümüze gelen 3S naturel. Bugünkü ürünümüz 3S naturel. Daha önce bunun biz tanıtımını yapmıştık zaten. Kullanan kişiler. Şimdi bizim sayın arkadaşımız, Murat arkadaşımız Diyarbakır'daki bir buraya gelir misin? Pardon özür dilerim. Diyarbakır'da Sevgi Taşı bir sinema filmde sayın arkadaşımla tanıştık. Arkadaşımız gerçi tam yani iyi rolde. Ben ise çok küçük bir rolde işte bir görev aldık. Ve orada arkadaşımla tanıştık. Orada biz bir çekim yaptık. Arkadaşımızda saç sorunu vardı. Biraz yakın çeker misiniz? Yani filmde yaklaşık işte 1,5 ay önce arkadaşımızın çekimini yapmıştık. Saçla ilgili o zaman video çekerken saç durumumuz nasıl şu anda?
Saç durumum gayet iyi. Baya bir fark var.
Evet.
Memnunum ilaçtan.
Evet.
Yalnız videodan yana şikayetçiyim.
Niye çekiyoruz? Şimdi arkadaşlar özür dilerim, biz bir video çekiyoruz. Hem natürel görüntü diyoruz. Doğal görüntü diyoruz. Amatörce çekiyoruz. Hatta o videoda film setinde sivilce sorunu arkadaşımı çekerken arkadaş bir de şey görevi bir de şey ışıkçı. Ya ışıkçı bırak kardeş. Biz şu anda kozmetik olarak biz efendim natürel çekiyoruz. Amatörce çekiyoruz. Yani kimisi beğenmeyebilir de şu anda budur. Ama önemli olan kimseyi kandırmadan çekiyoruz. Kimseyi aldatmadan gerçekleri. Şimdi saç ürünü derken bir tane oradan bahsederken kelin yaşıyorsa efendim kel kullanır. Yani ben bile birçok ürünü zaten ürünün hepsi kendi üstünde deneme yaparak ben ürünü kullandım. Şimdi arkadaşımızla o sırada video bizi çekerken zaten saçını da çekmiştik. Arkadaşımız için saçları normal, çok aşırı bir kellik de yok aslında. Arkadaşımız sadece orada biz tanıtırken birçok arkadaş da kullanmıştı. O filmde oynayan Mustafa rolünde oynayan arkadaşımız Ferhat Mehmetoğlu'nun sanatçımız da geç onun saç sorunu yoktu. O bir klipte saçını kesip saçın daha gelişmesi, daha hızlı çıkması için kullanmıştı, memnun kalmıştı. Tabi da anlatırken bizim zaten arkadaşımızın rolde ismi işte neydi efendim, yani Ekber. Evet. Ekber rolundaki arkadaşımız da o zaman üründen bahsetti. Saç sorunu var dedi, istedi ve ürünü kullandın. Tam olarak 3S Naturel'e geçten işte nasıl buldun?
Ben yaklaşık 1-1,5 ay kullandım.
Evet.
Baya bir gelişme var. Çok memnunum. Dediğim gibi yalnız bu videoyu da bir şartla
Bize sansür şart bize yok. Ne şartı?
yayınlamana izin veririm.
Ne şart?
Sizin bir tüy dökücü var verdiniz.
He, tüy dökücü bir de tüy yok verici. Yani biz burada
Evet. Bunu üzerinize denemişsiniz.
he, ya bütün ürünü şimdi verme derken pardon. Biliyorum bekleyeceksiniz. Ben istedim şimdi ben daha önce saç ilgili zaten ben bir deney yaparken saçım aslında daha iyi olması lazımdı. Yani sizler için, sizlere en iyi ürünü sunmak için kendimizi efendim biz kova ettiğimiz için saçımda bak görüldüğü gibi çok da sağlıklı değil aslında.
Şimdi siz saçı geçin.
Denemesi. He.
<laughs> Tüy dökücüyle ilgili yaptığınız deneyi gösterin bize.
Evet. Hangi deney? Ya ya orayı şimdi ben burayı ben şimdi
Göbeğinize <laughs> olmaz. Yoksa ben de izin vermem bu videoya.
biz de burada ya işte alma mazlumun ahını bir gün çıkar ağır sefer. Burada ben bir arkadaşı soydum. Ben sivilce sorunu olan video olarak arkadaş etmişler Kasım arkadaşımız.
Biz de onu soyacağız şimdi.
Burada onu soymuş bu saate
<laughs> Yok yok. Hemen görmek istiyoruz.
ya kapıda kimse var mı? Geç fazla he. Ya şimdi arkadaşlar şimdi arkadaşım tam birazdan tam göstereyim, tam sonuçta reklamdır, para kazanacağız da.
Yok, kimse yok. Kimse yok.
Geç gösterme. Şimdi ben bu ürünü yıllarca kendi özümde zaten ben denemeler yaptım. Daha önce efendim kolumuzda tabii izleyici görecektir.
Bir de izleyici gör. Bir de izleyici gör. Yok yok.
Kolumda bak nasıl azaldığını falan zaten biz de kanıtlıyorduk. Bir de ayağımda testler falan denemeler yapıyoruz. Tüyün nasıl azaldığını falan deneme testlerle yani her bölgemizde deneme test yapıyoruz. <laughs> Ben bölgeyi göstermek istemiyorum.
Sıra geldi göbeğe.
Şimdi arkadaşlar
Özellikle göbeği görmek istiyoruz.
bir göbeği zaten yaz ayıdır.
İzleyicilere göstermek istiyoruz. Evet.
Şimdi yaz ayıdır özellikle aşırı tüy sorunu olanlar vücutlarına kullanıyorlar. Tabii biz efendim deneme için geçi biz kullandık. Normalde bir erkek olarak aşırı tüy olmasa mesela ben hani alınması da çok da taraftar değilim. Zaten tüy için dört dörtlük bir ürün de yok. Şimdi kullanmış <laughs>
Evet. Evet, evet, evet.
Şimdi burada tüyün test olarak kullanmış. Tabii ben tabii bölgeye kullanmamışım. Deneme amacı mesela. Bakın kullanılmış mesela tüy tekrar çıkıyor. Ne çıkıyor? Ama nedir? Çıkışta bile mesela en azından daha seyrek işte çıkabiliyor. Fark ediyor burada. Şimdi bizi de söyledin. Şimdi bizi milyonlar izleyecek. Tam ben o zaman sağa sola götüm uzaktan çekiyor. Bak test yani efendim deneme için kullanmıştım mesela. Yani bölge bölge kullanmışım. Burada testler için.
Evet.
Yeter çekme beni. Evet. <laughs> Sevgili izleyiciler. Evet işte bak. Neden nereye geldik?
Teşekkür ediyorum. Bizi kırmadığın için. <laughs>
Şimdi arkadaşlar şimdi tüy gücü anlatıyor. Ben reklam videolar var. Özellikle ben 3S naturel için çekim yapmak istedim. Şuradaki o kafası kel olan da benim. Yani ben saçımı efendim kazıtarak saç Saçın nasıl hızlı çıktığını ben önce zaten efendim kanıtlamıştım daha önce. Şimdi bu saç ürünüyle ilgili arkadaşlar tabii efendim işte intikamını aldı. Şimdi bir videoda film setinde biz orada bir özel bir çekim yaptık. O çekimde tabii orada bir arkadaş yani işte bir şaka yaptı. Yani hani aramızda bir video zannetti. Oysa ki olayı tuzağa düşürdüm. Oysa ki oradaki o videoyu ben mecbur, bende bir kural var. Hiç sansür bende olmaz. Arkadaş dedi madem öyleyse işte adı demek ki adı intikamını aldı yani. Başkasının bir intikamı gibi olmasın. <laughs> Bazı kelimeler var. <laughs> Mahmut Bey oradan gördü. Şimdi arkadaşlar evet işte kozmetik bugün 5 Haziran. Gerçi bu video biraz istediğim gibi olmadı. Biraz efendim de şifre oldu. Bazı şeyleri de gösterdik de sonuçta efendim madem yani ürünümüzü satıyorsak evet.
Halk için üretiyorsun, tanıtımını da yapacağız.
Ya hakikaten şimdi sonuçta biz efendim parada kalalım ama en azından kimseye kalmıyor. Şimdi saç ürünle ilgili şey belirteyim. Bir kere %100 kesin her bölgede saç çıkar diye bir şey demiyoruz. Kimse yalan atmasın. Ama hali hazır 3 tane naturalimiz diyor ki dünyanın en etkili saç çıkaran ürünü. Bak videolarda var. Buradaki bizim tanıtım görüşünde burada 63 yaşındaki adamın saçı nasıl çıktığını da size kanıtlamıştık. Kullanan kişileri canlı telefon görüşmesiyle size kanıtlamıştık. En önemlisi ürün zaten %100 doğal, %100 helal. Yani siz bunu çocuklardan uzakta tutmayabilirsiniz. Çünkü %100 doğal zaten yalan değilse. %100 doğal, %100 içilebilir. Bu bende saklı. Filmin senaryosunda ben bahçıvandım. Ne için? Efendim bahçedeki %100 doğal ürünlerle ilgili.
Araştırma yapmak
3 tane natureli herkese tavsiye efendim, ediyor musunuz?
ediyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel bir ilaç. Çok memnunum. Ayrıyeten jöle, brilyantin gibi ilaçlar kullanmaya gerek yok.
Hı. Yani şöyle bir gibi yani günlük yani kullanım ürünleri ne de yani kullanamıyorsun.
Zaten evet.
Değil mi?
Kesinlikle kullanmaya gerek yok. Saçı çok güzel, canlı,
Reklamımız yapıyor. Bakın reklam işte kardeş.
renkli tutuyor.
Ya bir de bir şey belirteyim. Siz daha önce hangi projede çalıştınız?
Reklam yok.
Efendim bir dakika. Yok, size şu anda.
Reklam yok.
Yok, daha önceki geçmişteki
Yok yok. Projelerden bahsetmeyelim.
geçmiş projelerde geçmiş olarak yani arkadaşımız oyuncu bu arada.
Reklam yok. Yok yok.
Arkadaşımız hani profesyonel oyuncu gerçekten birçok sinema filminde, birçok dizide de oynamış. Hani Sevgi Taşı filmde karşılaştık arkadaşımızla. O filmde bu arada resmi sponsor da sayılırız yani. Evet, bugün 5 Haziran biraz geç şoktayım biraz.
Ve Kasım ayında da galaya bekliyoruz herkesi.
Evet.
Galası da Diyarbakır'da ve İstanbul'da olacak.
Ha, bir de bir şey belirteyim. Geç arkadaşımıza biz daha artık tanıtım için veriyoruz. Daha artık hediye ediyoruz. Şimdi bu 3 natureli biz arkadaşlar biz 150 milim artı 500 milim bir kampanya yapmışız. En azından çok kullanımda yaz ayıdır özellikle. Yaz ayında daha rahat kullanıyorsun. 150 milim artı yarım kiloluk bayağı bir kısmı su şişesi gibi yarım kiloluk ikisi bir arada 650 milim şu anda şok bir fiyata veriyor. Biz daha önce bu ürünün zaten 200 TL yerine biz 80 TL bizi veriyorduk.
Bu ürünü. Şu anda biz bunu artı 500 milim, yani bunun efendim 3,5 katı toplam olarak 650 milim olarak biz şok fiyatı 120 TL'ye efendim kargo ücreti bizden adres teslimi yapıyoruz. Zaten o dediğim 650 milim olarak yani o set olarak da zaten ortalama zaten 3 ayda aşkın kullanılabilir. Ve 3 ay içinde zaten otomatikmen saça ne kadar etkili olduğunu görüyoruz. Bir de ayrıca renk koruma özelliği de var. Şimdi bizim bir tane arkadaşımız da geçti artık o da kendisi de geçici kullanacak inşallah. Şu anda efendim kamera arkasında. Şimdi çekmedim onu. Şimdi tam ürünü şey yapmamış da sağlık sektöründe. Şimdi söylemek istedim, biz asla hiçbir üründe bizim bir iş kandırmaca falan bir şey olmuyor. Biz neyse efendim gerçeği bize kimyasal ürünlere de karşıyız. Ben zaten hani biz yıllarca makyaj ürünü falan da satıyoruz.
Geldik yerinde gördük.
Birçok ürün de satıyoruz ama bunların iyi veya kötüsünü biz müşterimize açıklıyoruz.
Tavsiye etmiyoruz.
Biz hani kimyasal ürün vardı dedim, biz zaten açıklama da yapıyoruz. Saç ürünü de yani saç boyasına falan da biz söylüyoruz. Yani o yüzden arkadaşlar bir ürünü alırken öncelikle firma samimiyetle hani ben Abdullah Kızılay zaten YouTube'a yazılırsa ve efendim uçaklarda sıvı yasağı neden olduğunu, uçaklarda efendim neden sıvı alınmadığını görürsünüz efendim benim o uçak olayı falan. Şimdi fazla karıştırmayalım. Zaten Abdullah Kızılay yazılırsa kafanıza karışır. Öncelikle önemli olan bir ürüne para verirken birisi sizi kandırıyor, kandırmıyor mu? Bence o çok önemlidir. Biz Allah'a şükür olsun kimseye efendim biz kandırmıyoruz. Doğal bir şekilde anlatıyoruz. Şey işte aslında bir de sanalda, internette pazarlama sitesinde hep efendim kandırmacadır yani. Elhamdülillah biz de gerçeklerimizle sizlere yani daha çok olmak istedik, size paylaşmak istedik. Ve bugünkü konuğumuz diyelim de artık bir program gibi oldu.
Bu
Murat TOPRAK arkadaşımızı şey yaptı. O da bizi kırmadı. Gerçi bize bir komplo yaptı.
bir şey olmaz.
Bize bir efendim operasyon yaptı.
Ödeştik, ödeştik, ödeştik.
Efendim, günlük operasyon yaptı. Bugünün bu kadar. Bunu da YouTube'a atacağız.
Teşekkür ediyoruz.
İzin bize veriyorsunuz.
İyi seyirler diliyoruz.
Evet.
Kullanmanızı öneriyoruz.
Gerçi saçınızı kesseniz daha iyi olurdu da saçınızı kesip belki ama olmuyor değil ki, kesemiyorsunuz.
Bir 5 ay sonra bir projem var.
He, ondan dolayı uzatma gerekiyor.
Uzatmam gerekiyor.
Tamam o zaman bunlar daha uzar.
Kısmet olursa projeden sonra keser öyle kullanırız.
Şimdi arkadaşlar tam rakamı yakaladık, oyuncu yakaladık ya. Şimdi 3S naturel kullanırken şimdi saç kısa olsa kullanırsa daha iyi olur. Bir de sakın bak videoma bakıyorsunuz. Az önce açıklama yaptık. Daha önce yaptık yani efendim kelin ilacı da kel kullanıldı. Bunu biz zaten kozmetik fuarında çok ünlü bir firmanın bir gizli çekimini ben gösterdim ben. Yani kelin ilacı kel kullanır. Ben kendim zaten rakamda oynayan kişi benim. Saçım da Allah'a şükürler olsun. 3S naturel olmasa sonunda burada saç olmaz. Çünkü ben kobayım. Az önce efendim göbeğimizi gösterdik. Kolumuzu. Şimdi bir de 5-6 ay önceki bir bak bugün 5 Haziran 2013. Siz bir Ocak Şubat'taki videolara bakın. Benim suratımda tüy yok. Bak şunu takabilirim. Bak burada tüy yok ha. Nasıl tüy yok biliyorsunuz? Hani bir araştırmada tüyünü yok etmeyle uğraştım. Buralarda saç kıran gibi yani bizim deyimle. Böyle bir olay var. Yani ben bütün ürünleri kendi üzerime ben deneme yaptığım için saçım size sağlıklı efendim gözükmeyebilir.
Yani bu adam ürünü satıyor. Hani kerim gözü kelime gibi öyle bir kelime bana kullanma lüksünüz yok. Şimdi zaten ürünün olmazsa saçım kan sağlıklı niye olmaz? Son denemede yani burada saç bile çıkartabilir. Mesela burada saç çıkma oranı biraz zor açıkçası. Burada hatta burada saç çıkarma ile ilgili araştırma yaparken olan saçımdan biraz saç derisi yani araştırmada deneyde zarar gördüğü için deneye ara verdik. Yine sonuç itibariyle dünyanın en iyi saç ürünü 3S naturel formülü diyoruz. Saç çıkarmada en etkili %100 herkesin saçı her bölgede çıkarmasa da dünyanın en iyi saç ürünü diyoruz. Saç efendim dökülmede etkilidir. Ondan sonra saçı gürleştiriyor, saçı erken çıkartıyor. 3S naturel diyoruz. Araştırın ve alın diyoruz. Saygılar efendim.